Kısa bir Bitcoin analizi yapalım. Bitcoin'de tekrardan yükselişleri görebilmemiz için hangi seviyeleri aşıp hangi seviyeleri kırmamız gerekli, düşebileceğimiz seviyeler neresi, hemen bunları sizlerle birlikte göz atalım. İlk önce günlük grafikteyiz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere, hemen şunu da kaldırayım, şunu da indireyim şu şekilde. Şimdi burada gördüğünüz üzere şurada bir düşen trendimiz mevcut arkadaşlar. Bu düşen trend gayet güzel, gayet sağlıklı çalışan bir düşen trendimiz buradan geliyor. Bakın 15 Nisan 2021 tarihinden gelen şu şekilde bir düşen trend. Bu düşen trendin direnci bize aşağı yukarı şöyle baktığımız zaman 43.760-44.000 dolar bantlarını arkadaşlar bize gösteriyor. Aynı zamanda şu şekilde de bir olası bir düşen trendimiz mevcut. Bakın bu düşen trend iki şekilde çekilebilirdi. Bir şu şekilde çekilebilirdi. Bu düşen trendi çok sağlıklı bir hale getirmedi. İkinci bir şekil stilde şu olabilir. Olası çalışacak bir düşen trendimiz. Bu da onaylanmış bir düşen trend değil. İki temaslı bir düşen trend. Yani bizim iki trendimizi de kırmamız için arkadaşlar aşağı yukarı 45.000 doların üzerinde günlük mum kapatmamız lazım ki arkadaşlar. Yani buradan baktığımız zaman 45.000, 46.000 özellikle daha güzel olur. En azından şöyle bir 45.500 diyelim, hatta ona biz tam olarak 45.500 dersek daha iyi olur gibi duruyor. Yani 45.500 doların üzerinde günlük mum kapatırsak eğer bütün düşen trendlerimizden kurtulmuş olabiliriz. Kısa vadede baktığımız zaman herhangi bir buradan başka bir düşen trendimize takılma durumumuz söz konusu değil. Şurada ufak çaplı bir gene bir düşen trend olabilecek bir noktamız var. Şu şekilde bakın. Ama bunların hepsi arkadaşlar aşağı yukarı bana 46.000 doların üzerinde günlük mum kapattığımız zaman bütün düşen trendleri kırarız gibime geliyor. Yani şuradaki düşen trendi, şuradaki düşen trendi, ayrıyetten de şuradaki düşen trendi kırarız gibi geliyor. Bu kırılım gerçekleşirse Bitcoin güzelce tekrardan yükselişlerine devam edebilir. Peki burada hemen farklı bir grafiğe geçelim ve buradan ilk hedefimiz neresi olabilir diye bakalım. Fibonacci'mizi çektiğimiz zaman dostlar burada 0382 bölgemiz şuraya denk geliyor bakın. Bu bölge bizim için kritik bölgelerden bir tanesi. 50.860 dolar. Yani ben burada 46.000 doların üzerinde eğer günlük mum gelirse yani düşen trendlerden kurtulmuş olacağım. Ve ardından burada 50.800 dolarları kısa vadede hedefleyebilirim. Burada 50.800 dolara kadar işlemimizi açtık diyelim ki kapattık, karımızı aldık veyahut da burada bizim için önemli direnç oluşturabilecek alan neresi? Hemen bunu konuşalım. Şu iki aralık birazcık tehlikeli duruyor dostlar. Şu iki aralık. Şimdi ben bu iki aralığı size daha net bir şekilde göstereceğim. Buradaki aralığı hemen dikdörtgenimize alalım ve çizelim.
Şu aralık. Bu konum arkadaşlar biraz tehlikeli duran konum. Bu konumu kırdığımız zaman arkadaşlar daha net yükselişler görebileceğimizi düşünüyorum ben. Yani burada 46.000 dolarları aşarsak, 46.000 doların üzerinde günlük mum kapanışı gerçekleşirse, yani şu noktanın üzerinde günlük mum kapanışı gerçekleşirse bu noktayı örneğin kırmızı olarak belirtelim. Hedefimizi de kısa vadede yeşil olarak belirtelim. Şimdi 46.000 doların üzerinde günlük mum kapanışı gelirse bizim burada hedefleyeceğimiz bölge 50.800 dolarlar olabilir kısa vadede dostlar. Burada tekrardan buranın üzerinde de günlük mum kapanışlarında en benim takip edeceğim bölge 53.500 dolar. Ve 53.500 doların da üzerinde günlük mum kapatırsak arkadaşlar daha yukarıdaki seviyelere doğru çıkmaya devam edebiliriz. Bu seviyelerde o konumlar geldiğinde konuşmaya başlayacağız. Fakat bunlar için daha çok erken. Yani buradan Bitcoin'in buralara gelmesi için 10.000 dolar yükselmesi gerekli. Şimdilik kısa vadede bizim için önümüzdeki önemli direnç en azından 45.890 doları aşmak olacaktır. Burada kısa vadede 44.000 doların direnci, biraz üstte 44.500 doların direnci, biraz üstünde 46.000 doların direnci dostlar mevcut. Bu dirençleri göz ardı etmemiz lazım. Şimdi burada baktığımız zaman da şu şekilde bir görüntümüz vardı. Burası 40.800 dolarlar. 40.800 dolar çerçevesi bizim majör düzeltme seviyemiz 0.618 seviyemize zaten geliyordu dostlar. Burada logaritmikte çizdiğimiz zaman hemen bakalım. Şu şekilde çektiğimiz zaman dostlar burası tam olarak bizim 0.618 majör düzeltme seviyemize denk geliyordu zaten. Buradan dönüşü normalde zaten gözlemlememiz lazımdı. Fakat piyasadaki şu görüntü oldu arkadaşlar açıkçası. Yani burada da birazcık oyalanmıştık. Burada da bir miktar oyalandık birkaç gün. Bu yükselişin devamı için dediğim gibi arkadaşlar dediğim seviyeleri beklememiz lazım. Bu seviyeler neresi? 45.890 doların üzerinde günlük mum kapattığımız zaman 50.800 dolarlara kadar çıkabileceğimizi ben düşünüyorum. En azından grafik bana onu gösteriyor. Önemli dirençlerin açılması için tekrar tekrar söylüyorum. 46.000 doları aşmamız lazım. 44.000 dolarda, 45.000 dolarda, 46.000 dolarda önemli dirençlerimiz mevcut dostlar. Burada da şu dirgene baktığımız zaman daha farklı bir görüntü elde ediyorum. Buradaki dirgenin kırılımı gelirse arkadaşlar günlük bazda, yani burada 43.500 doların üzerinde günlük mum kapatırsa eğer, bu dirgene göre şu trend çizgisini kırmış olacağız arkadaşlar. Bu da bizim için olumlu bir görüntü. Burada kısa vadede ilk hedefimiz bu dirgene göre eğer işlem açmak olursak arkadaşlar en yukarıdan bir hedef belirlemek istersek gene şu 48.000 dolar bantlarını hedef belirleyebiliriz. Yani buradan kısa vadede 43.500 dolarda açılan, 43.500 doların üzerindeki günlük mum kapanışında açılan işlem burada ilk direnç görevi olarak 49.000 48.000 dolar bantlarında kapatılabilir arkadaşlar kısa vade traderlar için.
Ben bu konumlarda işlem açmayı tercih eder miyim? Büyük ihtimalle işlem açmam arkadaşlar, piyasanın riskli olmasından dolayı. Ama benim asıl burada bir katılacağım bölge 46.000 doların yukarı yönlü günlükte kırılışında 50.800 dolarların geleceğini kısa vadede düşünüyorum. Önemli direnç, yani bu büyük yükselişlerin geleceği dönem arkadaşlar bence 53.500 doların kırılımı olacaktır. Bu 53.500 dolar bölgesi bizim için güçlü dirençtir arkadaşlar. Bunu her zaman göz önünde bulundurmamız gereken konumdur. Şu düşen trendleri kırarsak da daha temiz, daha temiz bir görüntümüz olacak. Şimdi bir de şöyle bir husus var. Burada RSI'de düşen trendimiz vardı arkadaşlar. Şu anki görünüşte bu düşen trendi kırmış gibi duruyoruz. Tabi günlük mum kapanışına bakmamız lazım ama günlük mum kapanışı, yani bu 43.500 dolarlarda gelirse arkadaşlar RSI'deki düşen trendini kıracağız. Normaldeki RSI'deki düşen trendlere şurada olduğu gibi arkadaşlar bizim için güzel yükselişleri getirebiliyordu. Hemen bakalım. Örneğin şu nokta. Bu noktada RSI'de düşen trendimiz vardı. Burada kırdığımız nokta şurası, kırdık ve çok güzel bir yükseliş sağlamıştık. Fakat burada da kısa vadede bir RSI'yi kırdık. Bu ikinci RSI'deki düşen trend çizgimiz. Yani şu şöyle de bir düşen trend çizgimiz vardı. Şu şekilde de bir düşen trendimiz vardı arkadaşlar. Şu şekilde baktığımız zaman. Burada normal şartlarda kırdık fakat yükselemeden düşmüştük. Şimdi tekrardan RSI'deki düşen trendimizi kıracağız fakat yine benim aklımda şu soru var. Eğer kırarsak ama yükselemezsek diye bir soru işareti var aklımda. O yüzden ben RSI'deki düşen trend değil de arkadaşlar normal buradaki grafikteki seviyeleri arkadaşlar takip etmeyi daha çok seviyorum. En azından şu anlık RSI bizi daha yakın tarihte yanılttığı için en azından şimdi de yanıltabilme ihtimali vardır. Ben tekrar tekrar söylüyorum, şu 46.000 doların kırılmasını bekliyorum. Kısa vade 50.800'e arkadaşlar çıkabilmemiz için. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Paranın altına kalmanız dileğiyle dostlar.